Memura 22.017 TL zamlı maaş artı toplu sözleşme ayarı. 2,7 milyon memur emeklisine, 4C, 9.876 TL'ye ek rötuş. 1 Ağustos itibarıyla, 3,7 milyon memur ve 2,7 milyon emekli için toplu sözleşme zam süreci başlıyor. En düşük memur maaşı %17,55 enflasyon farkının üzerine seyyanen zam eklenerek 22.017 TL olarak belirlendi. Memur Sen'in masaya toplu sözleşmenin kapsamının genişletilmesi, kamu görevlilerine bayram ikramiyesi ve seyyanen zam verme zamanı gibi taleplerle gelmesi bekleniyor. İşte detayları. Her yıl memur maaşları Ocak ve Temmuz dönemlerinde olmak üzere yılda iki kez, toplamda enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı oranında artırılıyor. Bu düzenleme, memurların maaşlarının enflasyona ve toplu sözleşme sonuçlarına göre güncellenmesini sağlayarak, çalışanların alım gücünün korunmasına ve adil bir zam sürecine katkıda bulunuyor. Milyonlarca memur ve 4 koli için 7. Dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri Ağustos'ta yapılacak. İşte konuya ilişkin merak edilenler. Görüşmeler 1 Ağustos'ta. Memur ve memur emeklilerini kapsayan 7. Dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri 1 Ağustos itibarıyla başlayacak. Toplu sözleşme masasında yetkili konfederasyon Memur-Sen, maaş artış oranları ve kira yardımının da aralarında olduğu 120 maddelik teklifini 24 Temmuz'da kamuoyuyla paylaşacak. Zam için düğmeye basılıyor. Yaklaşık 3,7 milyon memur ve 2,7 milyon memur emeklisinin 2024 ila 2025 yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği 7. Dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri Ağustos itibarıyla başlayacak. Görüşmeler bir ay sürecek. Kamu işveren heyeti ile memur sendikaları arasında bir ay boyunca sürecek görüşmelerde, memur ve memur emeklilerini, yetkili konfederasyon olarak Memur-Sen temsil edecek. Görüşmelere sayılı günler kala çalışmalarını hızlandıran Memur-Sen, sözleşme tekliflerini ve izlenecek yol haritasını belirlemek üzere dün genişletilmiş Başkanlar Kurulu'nu topladı. Toplantıda, 74'ü yeni, 29'u korunması gereken, 17'si ise geçen toplu sözleşme döneminde çözüme kavuşturulmayan olmak üzere toplam 120 teklif üzerinde mutabık kalındı. Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul, tekliflerini sahadan gelen talepleri dikkate alarak ve bilimsel verileri göz önünde bulundurarak hazırladıklarını söyleyerek, genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısıyla da teklif dosyasının şekillendiğini belirtti. Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul, tekliflerini sahadan gelen talepleri dikkate alarak ve bilimsel verileri göz önünde bulundurarak hazırladıklarını söyleyerek, genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısıyla da teklif dosyasının şekillendiğini belirtti.